Trendyol Süper Lig'de ezeli rakibi Fenerbahçe'nin 32. haftada yaşadığı puan kaybının ardından şampiyonluğa bir adım daha yaklaşan Galatasaray, gelecek sezonun transfer çalışmalarını hızlandırdı. Sarı Kırmızılılar hem ligde ipi göğüslemek hem de Şampiyonlar Ligi'ne iddialı bir kadro ile katılmak için yüksek profilli bir ismi gündemine aldı. Ferran Torres. Barcelona'da forma giyen 25 yaşındaki İspanyol yıldız bu sezon 40 maçta 17 gol ve 4 asistle dikkat çeken bir performans sergiledi. Ancak kulüpten ayrılmak istediği iddiaları sonrası transfer piyasasında adı yeniden öne çıktı. Bu fırsatı değerlendirmek isteyen Galatasaray yönetimi oyuncunun durumunu yakından takip ediyor. A Spor'un haberine göre Galatasaray yönetimi Torres transferini taraftarlara bir şampiyonluk hediyesi olarak sunmayı hedefliyor. Oyuncunun kulübüyle olan sözleşmesi 2027'ye kadar devam etse de Barça'nın mali yapısı ve oyuncunun daha fazla süre almak istemesi bu transfere yeşil ışık yakabilir. Kariyerinde Pep Guardiola, Xavi ve Hansi Flick gibi üst düzey teknik direktörlerle çalışan Ferran Torres'in Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un Şampiyonlar Ligi planlamasında kilit rol üstlenmesi bekleniyor. Şu anki piyasa değeri 28 milyon euro civarında olan yıldız futbolcu için Galatasaray'ın satın alma opsiyonlu kiralama veya sponsor destekli transfer modelleri üzerinde çalıştığı belirtiliyor Gazete. Transferin önümüzdeki 2-3 hafta içerisinde netlik kazanması bekleniyor.